Miniklerin parkı. Hazır mısınız?
Evet.
Bir, iki, üç.
Bir daha, bir daha.
Evet, yine kayalım.
Hazır mısınız?
Evet.
Elif, hadi sen de gel.
Şimdi olmaz Niloya. Sizinle konuşmam gereken önemli bir şey var.
Önemli şeylere bayılırım. Hadi söyle Elif.
Arkadaşlar, ben parkımızdan pek memnun değilim.
Neden Elif? Kaydırak çok güzel kayıyor.
Evet. Hem salıncak da çok güzel sallanıyor.
Öyle değil. Ben diyorum ki neden parkımızda başka oyuncaklar yok? Bence tüm çocuklar bir araya gelmeli ve bu konu hakkında konuşmalıyız.
Bu çok eğlenceli bir fikir Elif. Bir araya gelip toplantı yapalım.
Evet yapalım. Hem de hemen şimdi.
Durun, hemen olmaz. Çağırmam gereken birileri daha var.
Tamam Niloya. Onları da çağır gel. Biz seni burada bekliyoruz.
Keçi, dur. Hep birlikte parka gideceğiz. Bırak şimdi Tospi'yi. Miniş, sen daha yeni yemek yemedin mi? Bırak şimdi çimenleri, gel hadi. Of! Bu iş düşündüğümden daha zor olacak. Çok güzel. Şimdi beni takip edin.
Geliyorlar. İşte oradalar.
Minişi, tatlı tayı, keçiyi bile getirmiş.
Ha?
İşte geldik.
Ama Niloya, neden keçiyi, minişi alıp geldin ki? Hiç anlamadım.
E çünkü parkla ilgili konuşacağız.
Evet, parkla ilgili konuşacağız Niloya. Hayvanlarla ilgili değil.
Ama Elif, parklar, oyuncaklar onların da hakkı.
Hmm.
Niloya doğru söylüyor. Sonuçta Miniş daha yavru. Bir buzağı. O da çocuk yani. Onun da parka ihtiyacı var.
Keçiye bakın. Kaydırağa çıkmış.
Keçi korkma, kay hadi.
Aferin sana keçi. Çok güzel kaydın. Ama tekrar çıkma oraya, olur mu? Bu kaydırak pek sana göre değil. Mesela keçi. Tırmanmayı çok seviyor. Eğer parka yeni bir oyuncak yapacaksak keçinin tırmanabileceği bir şey yapmalıyız.
Mantıklı.
Peki ya tatlı tay? O neyle oynamayı sever?
Tatlı tay. Koşmayı ve zıplamayı seviyor.
O zaman tay için de engelli bir koşu parkuru yapmalıyız.
Çok güzel olur.
Hayal et hadi sen de. Kocaman bir park olsun. Oyuncakları olsun. İçi çocukla dolsun. Kuşlar da gelsin ve civcivler de. Keçi de gelsin kelebekler de. Keçi de gelsin kelebekler de. Hayal et hadi sen de. Kocaman bir park olsun. Oyuncakları olsun. İçi sevgiyle dolsun. Kuşlar da gelsin ve civcivler de. Keçi de gelsin kelebekler de. Keçi de gelsin kelebekler de. Keçi de gelsin kelebekler de.
Tatlı taya bakın. Ne kadar mutlu.
Arkadaşlar, bence bizim yeni oyuncaklara ihtiyacımız yok.
Ha? Ama neden?
Baksanıza, bizim hiç değilse bir parkımız var. Ama Miniş'in, keçinin yok.
Niloya, kızım, sen mi getirdin yavru hayvanları buraya?
Evet baba. Parkımıza yeni oyuncaklar yapmaya karar vermiştik de. Belki benim hayvan arkadaşlarım için de bir şeyler yaparız diye düşünmüştüm.
Çok iyi düşünmüşsün kızım. Ama keçiye bir tepe yeter. Taya da koşacak bir alan. Miniş zaten çok mutlu halinden.
Bana da bir kaydırak yeter.
Bana da bir salıncak.
Biz de zaten vazgeçtik bu fikirden babacığım. Hayvan dostlarımızın da bizim de parkımız var.
Öyle mi? İşte buna çok sevindim.
Ben de. <laughs> Hadi koşun kaydırağa. <laughs> Beni sallar mısın? <laughs>